Hastasıyız dede.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modlu Survival serisinin modların tanıtımını yapacağız. Daha doğrusu Modlu Survival serisine başlayacağız. Onların modlarını tanıtacağım bugün sizlere. Böyle bir giriş yapalım dedik. Modlara geldiğimizde bunları mesela Rei's Minimap var. Sağ üst tarafımızda görünen mini minimap'imiz var. Şu şekilde büyütebiliyoruz. Ee, Z tuşuyla da zoom yapabiliyoruz. O tuşları ayarlayabiliyorsunuz. İlk tuşuyla da bu şekilde yapabiliyoruz. Not Enough Items var. Şu yan tarafımızda çıkan şeyimiz. Şunu hemen yapalım. Optifine var. Optifine'ın şu an şeyini, yakınlaştırma tuşunu yapmayı unuttum. Trick, e, Treecapitator söyleyemediğim mod var, hemen ne olduğunu da gösterelim. Türkçe Minecraft kullanmayı tercih ettim. Ağacı dibinden kestiğimizde bunu şeyde göstereyim bir dakika. Game sıfıra geçmeden önce Game Mode bire bir geçelim. Şundan altmış dört tane alalım. Bütün mobları Game Mode sıfırda tanıtayım. Daha güzel olur. Şu şekilde kırdığımızda, ama shift'e basarak kırdığımızda böyle olur. Shift'e basmadan kırdığımızda bu şekilde oluyor. Şunları atalım şöyle. Ondan sonra yakında Three Hours'da bir tane daha mob vardı. O ikisini de ekleyeceğim. Three Hours'ta şey, Three Hours'u eklediğimde Treecapitator'ı kaldırmak zorundayım. Sebebini açıklarım. Ondan sonra dur, buna da gelmedik herhalde. Industrial Craft modumuz var. Industrial Craft modundaki bazı eşyalar da var ama bunları şimdilik e, şeyde tanıtıvereyim. Şu elmas maden delicisi, şurada maden lazer var. Şimdi bu zırhı taktığımızda ne özelliği var? Uçma yok benim bildiğim kadarıyla. Bir dakika. Hızlı bir şekilde daha hızlı koşuyor yani şu an. Yani sadece hızlı koşma ve dayanıklılık var. Şu elimde gördüğünüz ise daha hızlı bir şekilde yapımını da göstereyim. Ee, Diamond üç tane, bir tane maden delicisi, maden delicisi, demir plaklardan demir plaklarda şu dövme çekiciyle demir ezdiğinizde oluşuyor. Bir de güç ünitesi var. Onlar için de şarj pili, yani nasıl desem, şu şarj pili diye bir şey var. Onlar da kalay, yani kalay çubuğundan Yani tinden tin, tinin böyle ezilmesiyle oluyor. İki tane şu daha doğrusu. Ama bu da tinin ezilmişin bir daha ezilmişinden çıkıyor. Ondan elektrik devresi var. Bakır kablolar, demir plaklar falan, ezilerek demir plaklar. Elektrik motoru var. İşte bu şekilde bunu da ürettikten sonra bir de bunu üretiyormuşuz. Bunu üretmek için herhalde bir tane malzeme lazım. Onu iron tunic falan üreterek ağzını üretmiş oluyorsunuz. Ondan sonra bu da çıkıyor. Ondan sonra bir lazerimiz var. Lazerimizin bir dakika özellik ayarları vardı ama nasıl oluyordu? Şu an hiç hatırlamıyorum. Yani patlatma bu şey böyle dümdüz gidiyor. Bir dakika. O, onu videoda da gösterdim. Ondan sonra yere delici, patlayıcı, saçıcı falan vardı ve bunları şarj etme özellikleri olanlar da var. Buranın ağzına ettik. Şöyle düzeltiverelim. Aman dur. Şunları chest'imize geri koyalım. İkinci modum, daha doğrusu sıradaki modumuz Buildcraft modu. Burada da yer delici makinesini tercih ettim anlatmak için. Bunun böyle kazma alanı var. İsterseniz bunu büyütebiliyoruz. Ondan sonra hemen devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an hemen game mode'a geçelim. Şunu göstereyim. İçine yakıt dolduracağız. Normalde game mode'da olmadığımızda şöyle koydu, açıp koyabiliriz. Ya da bastığınızda geri alır. Bu şekilde de koyabiliriz. Dolduralım. Bunların patlama riski olduğundan dolayı hiçbir zaman suyunu eksik etmemeniz lazım. Şu yakıt motorlarının. Öbür kömür motoru ve engine motoru ise engine hiçbir şekilde patlamıyor. Kömür motoru ise patlama riski bunlara bakarak daha az ama patlama riski var tabii ki onların da. Şimdi kızıl taş meşalesi almayı unutmuşum. Şunu şöyle koyalım. Nasıl olduğunu da göstereyim. Şimdi şunla bu öbürü ne işe yarayacak diyeceksiniz. Dur koymayayım ilk önce. İnşa edildi. Bu şimdi kazmaya başlıyor. Ama bak itemler gelmiyor. O yüzden şunu da şöyle çıkartalım. İstediğiniz bir yere böyle sandıklarla bağlayabilirsiniz. Ve demeyi unuttum, bir şey daha vardı. Mod. Ve bir modumuz daha var. Chest yazdığımızda. Sandık yazdığımızda. Ee, iron, altın filan, yani bu şekilde bakır, gümüş, kristal, obsidyen ve toprak sandıkları filan var. Bu şekilde e, sandıklar da ekledim moda. Şunları kapatalım. Sıkıntı çıkmaz.
Sandım, sandığımıza geri koyalım Buildcraft. Şimdi Morsecraft mıydı? Bir dakika bakayım. Mine and Blade Better Hut iki modundayız. Burada e, şu çift el kullanma özelliği veriyor. E, sol, sol tıklayınca sağ eli vuruyor, sağ tıklayınca sol eli vuruyor. Yani işte onu ayarlarız. Bir dakika. R tuşuna, tuşuna bastığınızda çift ele geçiyor bu arada. Onu söyleyeyim. Ondan sonra B G'ye basıp şuraya kılıç. Şuraya kalkan mı? Bakayım. Aynen. R tuşuna basıp şöyle yaptığımızda kalkanla korumamızı yapıp mesela saldırımızı yapabiliriz. Ama koşarken kalkan yaptığımızda bu şekilde duruyor. Korun savaş, korun savaş gibi. Baktığınızda okçu ok mu atıyor? Korun, onsa üzerine koş savaş işte. Sevdiğim özelliklerden biri bu ve <laughs> unuttum, bir tane daha bir şey var arkadaşlar. Ee, neydi? Modun ismi, bir tane mod vardı. Meşale alalım bir tane elimize. Mod, modlar zaten geçtikçe zaten ekranda yazacak modların ismi, o yüzden sıkıntı yok. Gece yapalım mesela. Bu şekilde gece yaptığımızda meşale, ana bu modu yüklemeyi unutmuşum. Meşale ile elinizle gezdiğiniz, elinizde meşale ile gezdiğinizde arkadaşlar etrafınız aydınlanma vardı. O modu yüklemeyi unutmuşum. Bir de o mod da gelecek. Yani şimdiden söyleyeyim. Niye söylemedim falan demeyin. Sıradaki modumuza geçelim. More Sword. Ee, burada çeşitli şeyler geliyor. Ee, kılıçlar. Burada artı sekiz, altı, beş, yedi falan vuran var. En iyisi şu tabii ki artı tek at, işte her şeye tek atıyor gibi bir şey. Ee, ondan sonra bazı büyüler ekliyor. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğim. Vampir Blade var. sekiz vuruyor sadece. Bu kaç vuruyormuş? yedi vuruyor. Ama durun. Golemse şimdi şunlar teke gidiyor zaten de. Golem yumurtası bir tane de alalım. Ve Game of sıfırda deneyelim bakalım. Golemimizi koyduk. Tak. yüz canlı golem teke gidiyor. More Sword modu tabii ki bunu bulamayız belki. Bakalım seride bulursak buluruz. Bulamazsak bulamayız. Mines Have. Bu ise çeşitli madenler ekliyor. En iyi madeni opaldir. Opal şöyle koyduğunuzda bir de etrafına böyle şeyler yayar. Ee, şimdi bu madenleri nereden bulacağız? Madenlerden bazıları çıkabilir. Ama bunlar bunun için özel bir yere gidiyoruz. Onun için şu çakmak lazım. Ve ee, şuradan quartz bloğu alıyoruz. Nether portalı gibi bir portal yapıyoruz bunun için. Ama çok garip bir şey. İki boşluk bırakıyoruz. Üstüne de böyle artı yapıyoruz. Toplamda on tane quartz bloğu lazım. Yap şu. Şimdi bunun yapımına bakamıyoruz mu? Liye. Bakamıyoruz.
Heh. İki demir, bir de çakmak, bir tane de diamond'la bu şekilde portal bir şey lazım. Bunun beyaz çakmak. Bunun üzerine geçtiğimizde yanmıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii ki bunu elinizde de söndüremiyorsunuz. Kendisi sönüyor. Buraya çaktığımızda böyle portal gibi bir şey açılıyor ve içine girdiğimizde efsanevi bir yer açılacak arkadaşlar. Evet. Burası maden yeri. Burada mob var mı bilmiyorum ama maden çok. Game Mode bire geçeyim hemen. Yalancı çıkarttı beni, maden yok. Sıkıntı olmuş herhalde. Yok. Aynen arkadaşlar, maden çok burada ya. Yani burası maden şehri diye geçiyordu benim. <laughs> Yani ben öyle koyacağım. Bu var. Mesela direkt burasını kazarak arkadaşlar serimizde zaten göreceksiniz. Burada ben şu yer delici, yani İngilizcesi quarry olan makinemizi buraya kurmayı düşünüyorum. Kendi şehrimize tekrar gidiyoruz. Yukarıdan düşüyoruz bu arada. Fazla can gitmiyordu benim bildiğim kadarıyla. Morse Sword'dan bunu tanıdık. Şimdi ona Tinker Construct modu var zaten arkadaşlar, biliyordursunuz. Hemen malzemelerini alıverelim elimize. Bu modun en sevdiğim özelliği Smelter diye bir makinesi var arkadaşlar. Şu anki yaptığımız makine. Şurasına ocağını koyuyoruz. Buraya tankımı koyuyoruz. Lav tankı, lava tank. Ondan şuraları dolduruyoruz. Şimdi bunlar nasıl yapıldığını soracak olursanız hemen geleceğim o konuya da. Şu, tabi bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ondan sonra bunları buraya, ister bunu buraya, bunu buraya da koyabilirsiniz. Bir de bu var. Hemen nasıl çalıştığını gösterelim. Şu lava tankın içine lav koyuyorsunuz. dört tane lavla doluyor benim bildiğim kadarıyla. Ama elimize bir cevher alalım. Demir cevheri mesela. Ve altın alalım, göstereceklerim de var. Altın cevheri alalım mesela arkadaşlar. Şu şekilde tabii ki altın cevheri demiştim ben. Altın cevherini alalım arkadaşlar. Ee, buraya mesela kaç tane koyduk? kırk altı, altmış dört desek e, on sekiz tane koymuşuz. Normalde on sekiz tane altın geleceği yere otuz altı tane altın geliyor. Hemen göstereceğim. İşte pişim, piştim pişeceğim diyor şu an. Modlar nasıl yüklenir diye sorarsanız onları da göstertirim.
Evet, eridi. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Şimdi bu buraya döktüğümüzde dokuz tane, yani bir blok halinde geliyor. Buraya döktüğümüzde bir tane plaka şeklinde bir şey yapıyor. İki altınlı oluyor ama bir dakika hemen anlatacağım. Böyle plaka şeklinde bir şey yapıyor ama bunu mesela, yani illa demir olmayacak da sadece göstereceğim. Bunu buraya koyup şöyle döktüğünüzde demir alalım. Bu şekilde şey alıyor. Buraya tek tek şey yapabilirsiniz mesela. Do- doldurabilirsiniz. Ya da bir de bu modun bize verdiği özellikler vardı. Bir dakika. Şu malzemelerden taşını alırsınız. Buraya koyarsınız. Aynı kalıbı çıkartırsınız. Bir de bu modun özel madenleri oluyordu ya. Alüminyum mı ne? Öyle şeyleri burada eritip, yani bronz, copper falan karıştırınca bir şey oluyordu. Sağlam bir şey. Ondan sonra bu şekilde şu kalıbı koyarsınız buraya. Doldurursunuz. Üç çubuğunu da yaparsınız. Ondan sonra arasına konan şeyi de yaparsınız. Güzel bir kazmanızı ayarlarsınız. Dediğim gibi ee, ilk bölüm Tinker Construct modu olacak. Pardon, Treecapitator işte ağaç kökünden kırma modu olacak. İkinci bölüm veya üçüncü bölümü bu modu iptal ediyorum. E, sebebi şu işte Tree Hours modu, yani maden ağaçları modunu ekleyeceğim. Maden ağaçları modunu ekleyince e, bu, bu olduğunda ağacı kırdığımızda küçük küçük malzemeler geliyor. O malzemelerle de bir şey yapamıyoruz. Normalde ağacın cevher hali lazım bize. O yüzden bu modu iptal edeceğim. Ama bir mod vardı. Bat Batuhan'ın tanıttığı, Batuhan bir küçük işte Batuhan'ın Batu'nun Batu sıfır beşin tanıttığı, yeni tanıttığı, en son tanıttığı bir mod vardı. Stick bilmem ne bilmem ne. O modu ekleyeceğim. O modla daha iyi olur bence. Ee, Modlu Survival serimizin birinci bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım.